Şimdi sizlerle deneyimlerini paylaşmak üzere Eczacıbaşı Tüketim Ürünleri Ticari Pazarlama Müdürü Sayın Burak Kurtay'ı ekranlarınıza davet ediyorum. Burak Bey hoş geldiniz. Söz sizde.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. E, merhaba herkese. E, Burak benim ismim. otuz yedi yaşındayım ben. E, İstanbul doğumluyum. E, doğma büyüme de hep İstanbul'da e, yetiştim. Ta ki üniversiteye kazanana Ankara'ya, ODTÜ'ye gelene kadar. E, son on senedir Eczacıbaşı'nda e, görev yapıyorum. Genelde de son on senenin bu on senesi de satışta geçti. Son dört aydır, beş aydır da yeni bir pozisyon olarak Ticari Pazarlama Müdürlüğü yapıyorum. Şimdi size biraz geriye gideceğim ben. E, çocukluğumdan başlayıp nasıl e, satışı seçtim, nasıl kariyerimde ilerledim, e, buralara böyle yavaş yavaş geleceğim. E, demiştim İstanbul'da doğdum diye. İstanbul'un eski semtlerinden Şehremini'nde büyüdüm ben. E, çok farklı bir arkadaş çevrem vardı benim. E, çünkü Şehremini e, eski ve böyle daha e, az gelişmiş semtlerden bir tanesiydi İstanbul'un. E, burada çok farklı arkadaşlıklarım oldu. Hatta bugün bile hala çok yakından görüştüğüm samimi arkadaşlarımın e, çoğu, hatta neredeyse hepsi, hiçbiri üniversiteye gitmedi. Benim çocukluğum o yüzden de çok dışarılarda top oynamakla, bilardo salonunda langırt oynamakla e, ve arkadaşlarımla iskambil oynamakla geçti. Bana çok farklı bir kültür ve farklı bir aslında sokak kültürü diyeyim ben buna. Bana böyle, böyle bir kültür kazandırdı bu. Şimdi bunu niye anlatıyorum diye düşünüyorsunuz ama ileride bunu kariyerime bağlayacağım ileriki konuşmam yerinde. E, o yüzden bu burada dursun. E, ben böyle devamlı sokakta top oynadıkça, e, eve girmeyince babam beni e, işe götürüp getirmeye başladı. O dönemler babam benim satış müdürlüğü yapıyordu çeşitli firmalarda. E, ve beni de hem iş yerine hem de bazı müşteri ziyaretlerine götürmeye başladı. Babamla gidip geldikçe gördüm ki e, müşterilerle sohbet ediyorlar, konuşuyorlar. Ha ha var, hi hi var. Eğlenceli bir iş gibi geldi bana satış. Tabii ben o zamanlar kafamda hep yine futbolcu olmak, basketbolcu olmak. Hadi onlar olmazsa ben kötü pilot olurum diyordum herkesin olduğu gibi. E, satış da çok fena değilmiş diye e, kurulmaya başladım o dönemler aslında babamın mesleğine. E, ondan sonra liseye gittim. Lise mezuniyetinden sonra e, ben hep kafamda o tabii pilotluk, futbolculuk hayalleri bittikten sonra e, satışçı olurum. Bir İstanbul'da bir üniversitede işletme okuyayım. Ondan sonra da e, bir firmada satış yaparım. E, ümidiyle lise sonunda e, sınava girdim. E, amacım İstanbul'da kalmaktı. Zaten İstanbul'un dışına çıkmak gibi bir fikrim hiç olmadı bugüne kadar. Veya en azından o zamanlar hiç olmamıştı. E, o sınavdan kötü puan gelince İstanbul'da hiçbir üniversitenin işletmesini kazanamadım ben. E, tabii ağlaya sızlaya bir sene daha çalışmaya karar verdim. Bir sene daha dershaneye gittim.
İkinci senenin sonunda e, iyi bir puan geldi. Aslında beklediğimden de iyi bir puan geldi. Bu sefer e, akrabalarım ve ailem e, oğlum mühendislik okusan, mühendislik okusan diye e, beni yönlendirmeye çalıştılar. Ya o dönem aslında çok da öyle bir şey düşünmüyordum. Mühendislik de olurdu. E, mühendisliğe baktığımda elektrik, elektronik, bilgisayar falan derken gıda mühendisliğini gördüm ben orada. E, çok çekici gelmişti. O zamanlar yemek yemeyi de çok seviyordum. E, belki de ilgilidir bununla diye bir heves gıda mühendisliğini seçerim dedim. E, onu kestirdim gözüme, gıda mühendisliğini. E, sıralama yapıyoruz tabii. Şimdi tercih sırası zamanına geldi. E, ben İstanbul dışında hiçbir yer düşünüyor muyum? Hayır. Ama annem bana karışıyor mu tercihlerimde? Evet. E, annem bir yerden duymuş, ODTÜ ismini duymuş. Hem ismi çok güzel hem eğitimi çok iyiymiş diye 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 bana ODTÜ'yü aşılamaya başladı. Benim kafamda İstanbul'dan çıkmak hiç yok ama o dönemler. E, puan da zaten ODTÜ gıda mühendisliği yüksek. Bir önceki sene benim aldığım puandan daha yüksek puanla kapatmış. E, annem hadi kırılmasın diye onu üste yazdım. Altıda İTÜ, İTÜ Gıda Mühendisliğini yazdım. E, zaten ODTÜ olmayacak. E, ben de İTÜ Gıda Mühendisliğine gideceğim. İstanbul'da kalarak e, okuyacağımı düşündüm hep. Nitekim e, yaz bitti. Sınavdan sonra üç ay sonraydı sanırım açıklanan sonuçlar. E, sonuçlar açıklandı. E, evde gözyaşları seldi. E, ama farklı duygulardan akan gözyaşları vardı. E, ODTÜ yazıyordu ekranda. E, annem sevinçten ağlıyordu. Bense üzüntüden. Yani ben nasıl ODTÜ'ye gideceğim, nasıl İstanbul'dan çıkacağım, hiç bilmediğim bir şehre gideceğim, niye yazdım gibilerinden. E, evde böyle iki farklı hem sevinç hem matem havasında geçen bir gündü o gün. Ağlaya sızlaya ODTÜ'ye kayıtlara gittik tabii. E, başladık ODTÜ'de okumaya. E, çok e, güzel günlerim geçti ODTÜ'de. Size anlatmıştım ya bu ilk başta konuşmamın, e, şehrimde farklı bir arkadaş çevrem, farklı bir kültürüm vardı diye. ODTÜ'de de bambaşka bir kültürüm, bambaşka bir arkadaş çevrem oldu. Orada daha e, entelektüel konuşmalar, daha e, farklı bir e, kültür kişiliğime aşılandı. Aslında hem o sokak kültürüm, hem bu ODTÜ'deki entelektüel kültürüm harmanlanmış oldu. E, bu duygularla geçen, hatta çok hızlı geçen, her arada İstanbul'a kaçıp geldiğim, finaller, midtermler, ara sınavlar, şenlikler derken e, üniversite bitti. E, üniversite biter bitmez ben askerliğe gittim. Askerlikte de hemen bir an önce yapayım, aradan çıksın, sonra kariyerime başlayayım istedim. E, ondan sonra gıda mühendisliği kökenli olduğumdan askerden geldikten sonra hep hayalimde bir gıda firmasında e, satış yapmak vardı. Hem üretimini, içeriğini bildiğim bir ürünü satmamın daha kolay olacağını düşünüyordum. E, o yüzden e, ben başvurulara başladım bu yönde. E, gıda firmalarının satış pozisyonuna başvurdum. Hiçbirinden olumlu dönüş olmayınca o dönem e, artık gıda firması değil, herhangi bir satış pozisyonuna başvurmaya başlamıştım.
E, böyle başvurular geçen dönemin sonunda e, bir gün e, Sarten Ambalaj isimli bir firma bana geri döndü. E, satış pozisyonuydu istedikleri pozisyon. Ben de kabul ettim. E, Sarten Ambalaj aslında ben bilmiyordum tabii o zamana kadar. Türkiye'de e, alanında tekel, e, bu konserve, gıda konservelerini yapan, e, plastik ambalajlarını, kavanoz kapaklarını yapan bir şirket. E, hatta Türkiye'deki en büyük şirket. E, o yüzden hatta Sarten de şuradan geliyor. Sarıbekir ailesinin kurduğu bir şirket burası. Sarte, e, Sarten'in, Sarıbekir'in, Sarıbekir'in sarı oradan, teneke işi yaptıkları için de tenekenin de teninden Sarten olmuş ismi. E, ben bir hevesle ilk işim, e, işe başladım. Hayalimdeki işi yapacaktım, satışçılık yapacaktım. Ama nitekim Sarten'de öyle olmadı işler. E, şöyleydi çünkü, müşteri arama, müşteri bulma, müşteri ikna etme gibi bir süreç yoktu. Zaten müşteriler size geliyordu ve önünüze devamlı siparişler akıyordu. Biz aslında bilgisayar başında bu gelen siparişi yönetmekle, e, bunları koordine etmekle görev yapıyorduk. Bu tam benim hayalimdeki satış değildi. Bir müşteriye temasım, e, sahaya çıkmak, e, onlara dokunmak benim istediğim işti ama e, bu işte onu tatmin edemiyordum, o duygularımı. E, en sonunda ben bunu kendime de itiraf ettim yüksek sesle ve e, bir sene olmuştu ki ben işten ayrıldım. Sonra tekrar hayalimdeki işi bulma e, umuduyla, çabasıyla iş aramaya başladım. Üç ay geçti üstünden. E, bir gün bir telefon çaldı. E, arayan Eczacıbaşı'ydı. E, satış pozisyonuydu. Müşteri, müşteri temsilcisi pozisyonu için benimle görüşmek istiyorlardı. E, koşa koşa gittim. E, gitmeden önce de araştırma yaptım. Yani Eczacıbaşı neymiş ne değilmiş diye. Aslında şimdi sunumu kendi kariyerime ara verip burada şimdi biraz şirketi anlatacağım size. E, temel değeri aslında çağdaş, kaliteli ve sağlıklı bir yaşam öncüsü üzerine kurulu olan bu şirkete e, çok büyük bir topluluk olduğunu öğrendim ben. Aslında Eczacıbaşı çatı bir isim ama bunun altında kırk kuruluş olan, kırk tane farklı e, alanda faaliyet gösteren, bunların içinde maden de var, e, banyo vitrifiyesi var, e, bizim içinde bulunduğumuz tüketim ürünleri var. Birçok böyle kırk tane sektörde faaliyet gösteren kuruluşu olan bir topluluk olduğunu öğrendim ben. E, bu toplulukta ben tüketim ürünleri tarafında tarafından çağırmıştım. E, burada müşteri temsilcisi pozisyonu vardı. E, tüketim ürünleri ne yapıyor? Yaklaşık bin altı yüz çalışanıyla e, temelleri bin altı yüz bin yedi yüz altmış dokuzlarda, bin dokuz yüz altmış dokuzlarda atılmış bir e, kuruluştu.
E, şu an birçok pazarda da yurt içi yurt dışı birçok pazarda da satış ürünleri yapıyor. Ürün, ürünlerin satışını gerçekleştiriyor. Hangi ürünleri satıyor dediğimizde belki birçoğunuzun aşina olduğu marketlerde e, gördüğünüz markalardır bunlar. Ben de o zamanlar bunu hep görüyordum ama Eczacıbaşı olduğunu bilmiyordum açıkçası. E, bu markaların çoğu Eczacıbaşı'nın kendi markaları. En altta dağıtım markaları dediği de Türkiye'de distribütörünü yaptığı markalar. Burada Selpak'ın da bir hikayesi var. İsim nereden geliyor kısmında. E, o da ilgimi çekmişti. E, o zaman Selpak tuvalet kağıtlarının veya kağıt havlularının, temizlik kağıtlarının ham maddesi selüloz adlı bir madde. E, selülozun selinden e, pak temiz anlamına gelen de pak ismiyle Selpak e, koymuşlar. O dönem fabrikada çalışanlar tarafından koyulmuş hatta bu markanın ismi de. E, bu bizim şirketin aslında kısaca bir tanıtımı ve benim o dönem çağrıldığımda yaptığım araştırmalardan bir tanesiydi. Nereye gidiyorum, ne markalar satacağım, ne işle uğraşacağım diye. E, görüşmeye gittim. Duymuşsunuzdur belki piyasadan, bilmiyorum. Ama bizim e, şirketin bu konuda kötü bir namı olduğunu düşünüyorum ben. Süreçlerimiz biraz uzun sürüyor, işe alım süreçlerimiz. E, bayağı bir aşama var. Ben de o dönem bunların hepsine girdim. İlk sınavla başlayan bir aşama vardı. Sonra e, yetenek testi vardı. Mülakatlara çağırdılar, simülasyona çağırdılar, İngilizce testi vardı. Yaklaşık bir buçuk ay falan sürmüştü bu süreç benim için. Ee, çok da heyecanlıydım. Her gittiğimde yeni bir mülakat, yeni bir kişiyle görüşüyordum, tanışıyordum. Farklı bir sınava tabi tutuluyordum. Ee, çok heyecanlı geçen sürecin sonunda olumlu olduğunu söylediler. E, o dönem benden mutlusu yoktu. E, işe girmiştim. Eczacıbaşı'ndaydım. E, ev dışı kanalda e, müşteri temsilciliği yapacaktım. Ne yapacaktım bu e, görevimde? Normalde e, ev dışı kanal dediğimiz şey, Eczacıbaşı'nda satışa giderken farklı kanallar var. Market kanalı, işte ev dışı kanalı gibi kanallar. Bu ev dışı kanalında daha çok otel, restoran, kafe müşterilerine e, bizim aslında şu e, ev dışı tüketim yazan tarafında markaları satacağımız bir portföyümüz vardı. Kağıt ürünleri satıyorduk. E, e, Maratem adlı kimyasal, bu sabunlar, bulaşık makineleri deterjanı, bunları sat, satacaktım. E, günde sekiz on müşteri ziyaretim oluyordu bu e, işimde. Yaklaşık iki sene yaptım ben bu işi ve gerçekten tam istediğim, o müşteriye dokunduğum, sabahtan çıkıp müşterilerle temas içinde olduğum, yepyeni insanlarla tanıştığım ve iletişim kurduğum ve aynı zamanda da e, onlara ürünlerimizi satmaya ikna ettiğim bir süreç yaşadım o iki senede. E, çok eğlenceliydi, çok zevkli geçti. E, bizim şirket içinde rotasyonlar çok fazladır. O yüzden iki senenin sonunda ev dışı kanaldan market kanalına geçtim ben. E, yine e, bizim ürünlerimizi satıyordum. Yukarıdaki Selpak, Solo, e, kişisel bakım ürünlerimiz var. Egos, Okey, Selin, Detan. Bunları marketlerde çok görmüşsünüzdür. Ben onları satmaya başladım bu marketlere.
İki sene boyunca da e, hatta dört sene sırasıyla müşteri temsilcisi, müşteri yöneticisi, satış yöneticisi pozisyonlarında hep bu işi yapmaya devam ettim ve bu ürünlerimizi müşterilerle buluşturdum. Altıncı senemin sonuydu. Ee, Güneydoğu Anadolu Bölge Müdürlüğü pozisyonu var. Gider misin dediler. Ee, tabii ki dedim. Adana'daydı bu pozisyonun merkezi. Ama Adana'dan e, Van'a, Hakkari'ye kadar bir coğrafyada e, sorumlu olduğum, ekibimle beraber bu coğrafyada satış yapacağım bir pozisyondu. E, hiç düşünmedim. E, atladım, Adana'ya gittim. E, çok güzel bir iki sene geçti orada. Nasıl geçtiğini size anlatamam. Yani ben normalde hiç görmeyeceğim, kendi başıma gitmeyeceğim bu illere, Hakkari'si, Çukurova'sı, Van'ı, e, yani Muş'u, buralara ben normalde hiç hayatım boyunca gitmeyi ne hayal eder ne de gitme imkanı sağlardım kendime. E, işimle beraber bu imkan bana verilmiş, sunulmuş oldu. Ve çok farklı dostluklar kuruldu orada. Size en başta anlatmıştım ya, bu e, şehrimde sokak kültürüm, e, oradaki o bilardo salonu, langırt salonu, iskambil oyunları kültürüm e, bu bölgede benim çok işime yaradı. Bambaşka bir kültür vardı çünkü burada. Yani İstanbul'daki müşteriler daha çok hani e, Boğaz'da yemek yeme, e, daha entelektüel seviyede konuşma kültürleriyle e, bir satış e, süreci geçerken orada müşterinin beklentisi e, beraber kahveye gidip Tatvan'daki müşterimin beklentisi beraber kahvede batak oynamaktı. Ve ben buna da ayak uydurabiliyordum. İşte o benim o çocukluk kültürüm buna el vermişti. Buna imkan sağlamıştı. Bu benim e, bu yüzden de satışta her türlü insanla iletişim kurmamı sağladı aslında. O yüzden çok e, mutluydum. Hem o kültüre sahip olmaktan hem de üniversitede farklı bir entelektüel kültür almaktan çok mutluydum. E, Güneydoğu Anadolu Bölge Müdürü olarak iki sene görev yaptım. E, çok farklı, dediğim gibi müşteriler bir süre sonra artık sizin arkadaşınız olmaya başlıyor orada. O kadar samimi ve o kadar içten bir kültür var ki hala o bölgelerde sizi içinize alıyorlar. Ve gerçekten e, çok sıkı fıkı, diyorum artık müşteri olmuyor onlar sizler için. Sizin için bir dost oluyor onlar. Hala da görüşüyoruz şu an, telefonlaşıyoruz. E, o dostlarla geçen bir iki sene vardı. O iki senenin sonunda e, İç Anadolu ve Karadeniz Bölge Müdürlüğü pozisyonu e, boşalıyor. Gelir misin dediler. Yine düşünmemiştim. Tabii ki dedim. E, çünkü severim, seviyordum rotasyonları ve farklı bölgeler görmeyi. Ki bir özelliği daha vardı. E, Ankara'daydı bu pozisyonun merkezi. Benim okuduğum e, için hatta niye bu kadar erken mezun oldum diye hep kendime içlendiğim e, şehrime dönüyordum. Ankara'ya dönüyordum. E, Ankara'ya geçtim. E, Ankara'da Yani ODTÜ'deki arkadaşlarımı görmek, onlarla burada e, zaman geçirmek iş dışındaki zamanlarda çok güzeldi. Yaptığım iş aslında e, son iki senedir diğer müdürlükle yaptığım iş de aynıydı. Sadece müşterilerim farklıydı, kurduğum dostluklar farklıydı. E, burada çok iyi geçen bir iki sene sonunda, bu hep iyi geçiyor diyorum ama nasıl geçiyor iyi biliyor musunuz? E, o çalıştığınız yer, o ekibiniz artık sizin aileniz oluyor. Çünkü daha fazla görüyorsunuz onları. Ve Eczacıbaşı'nda o kadar güzel bir ekip vardır ki, yani bu çalışan e, çalışan seviyesi değil, çalışan iletişimi o kadar kuvvetlidir ki e, gerçekten aile olursunuz ve burayı bırakmak istemezsiniz. İşe hep derlerdi bana, yani çevrem hep söylerdi, iş sıkıcı, iş hayatı sıkıcı, iş hayatı sıkıcı diye. Ama böyle bir çevreniz varken iş hayatında, böyle bir arkadaşınız varken aslında iş hayatı çok da sıkıcı değil. E, onu size söyleyeyim. Ben her, her sabah e, o heyecanla yataktan kalkarak, heyecanla işe başlayıp, heyecanla e, bu arkadaşlarla, bu ekiple bir iş yaptım. Son on senem benim aslında Eczacıbaşı'nda hep böyle geçti zaten. Hiç farklı geçmedi. E, bu şekilde geçen iki senemin sonunda e, bu senenin başıydı. Bu senenin başında e, Burak satıştan farklı bir departman görmek nasıl olur e, konuşmalarıyla ben de iyi olacağını düşündüm. Ticari pazarlama görevine geçtim. Aslında çok satıştan farklı mıydı noktasında e, çok satıştan farklı değildi. Artık müşteriyle birebir temas içinde çok fazla değilsem de satış ekiplerine e, fiyatlandırmamızda, ürünlerimizin fiyatlandırmasında, yapılacak olan sahadaki aktivitelerde, e, planogramlarda, raf paylarında destek olan bir bölüme geçiyordum. Daha çok karlılık noktasında da e, ürünlerimizin karlılığına odaklandığımız bir e, yapıdayım şu an. Son dört aydır bu görevi yapıyorum. E, farklı bir heyecan. Dediğim gibi Eczacıbaşı rotasyona çok açık bir e, şirket. Bu konuda sizi devamlı teşvik ediyor. Siz de buna ayak uyduruyorsanız zaten sıkılmanıza imkan olmuyor yaptığınız işte. Devamlı bir yenilik içine girmiş oluyorsunuz. E, o yüzden benim Eczacıbaşı'ndaki serüvenim, çocukluktan başlayıp buraya gelme serüvenim böylece sonlandı. E, şu an otuz yedi yaşındayım ben. on sene Eczacıbaşı'nda geçti ama nasıl geçti diyorsanız gerçekten e, çok hızlıydı. Çok eğlenceliydi, çok hızlıydı. Tekrar söyleyeyim, çok hızlıydı. E, tekrar geri dönme şansım olsa Eczacıbaşı'nın başından önce üniversiteye dönerdim bu arada. Üniversite de çünkü çok güzeldi. Ama e, dediğim gibi e, iş hayatı o kadar da sıkıcı değil. Ben size hep bunu söyleyeceğim. Üniversite yılları çok eğlenceli mi? Çok eğlenceli. Tekrar dönmek ister misiniz diyorsanız hiç düşünmem, dönerim. E, o yüzden bence üniversite yıllarının e, kıymeti bilinmeli. Şu an çok üzülüyorum aslında bu döneme denk geldiği için hem sizin hem bizim hayatımızın bir kısmı. E, Uzaktan böyle eğitimlerle, uzaktan konuşmalarla birbirimize çok fazla dokunamadan, o enerjiyi tam anlamıyla geçiremeden e, bir süreç yaşıyoruz. Umarım en kısa sürede e, iyileşir, düzeliriz, normale döneriz bu süreçte. E, benim hikayem böyleydi. E, hem satışta, hem kariyerimde, e, hem de sonrasında ne olacağını bilmiyorum. Hep beraber iletişimde kalırsak e, anlatmaya ve paylaşmaya devam ederim sizinle. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Burak Bey, biz teşekkür ederiz verimli oturumunuz için. Oldukça renkli bir oturum oldu bizler için de. Gelen sorular var. İsterseniz size onları ileteyim.
Tabii.
Kariyerinize ilk başladığınız pozisyon ve şu anki pozisyonunuza baktığınızda çalışma alışkanlıklarınızda ne gibi değişiklikler oldu?
Keşke soruyu önden verseydiniz. Kolay değilmiş. <laughs> Ne gibi değişiklikler oldu? Ee, ilk yaşantımı, ilk kariyere başlama yaşantımda e, yani sahada olmak çok çekiciydi. O babamdan gördüğüm işte o müşteriye temas, e, sahada olmak, sabahtan akşam müşteriye dolaşmak çok çekiciydi. E, hala da öyle bu arada o ama bir süre sonra artık müşteriyle temastan çok o müşteriye ben nasıl daha fayda sağlarım, e, nasıl onun işini daha çok geliştirebilirim noktasında işin arka planında mutfakta olmayı istiyorsunuz aslında. O mutfakta olmak, o sattığınız ürünün sadece size gelen bir listeyle fiyatla satmak değil, aslında o listeyi oluşturan tarafta olmak çekici gelmeye başlıyor. Çünkü aslında o zaman yönlendirebiliyorsunuz da müşterinizi. Daha fazla neyi satmak istediğinize, neye vermek istediğinize. Ee, benim alışkanlığım sanırım o yüzden değişti biraz. Müşteriye önündeki listeyle e, satış yapmaktan çok o listeyi oluşturan taraf olmak istedim. Ee, biraz o tarafa yöneldim o yüzden. Şu anki görevimi de o yüzden tercih ettim. Ee, herhalde en çarpıcı alışkanlık budur diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz cevabınız için. Diğer sorumuza geçiyorum.
Tabii.
Üniversite yıllarına dönseniz daha farklı davranırdım dediğiniz bir konu var mı?
Var. Kesinlikle var. Ee, üniversite yıllarına dönsem, ben üniversiteye dedim ya İstanbul'u çok seviyordum ve hani Ankara'ya giderek çok üzülerek gittim diye. Ee, yine Ankara'yı seçer miydim? Seçerdim. Bunu değiştirmezdim. Bu bir. Ama o dönem bir an önce üniversite bitsin de İstanbul'a geri döneyim diye koşa koşa okudum üniversiteye. Haldır haldır okudum. Ee, bir, kesinlikle bunu yapmazdım. Kesinlikle yapmazdım. Çünkü üniversite yılları hiçbir zaman geri gelmeyecek yıllarmış. İş yaşantısına başlıyorsunuz ve artık iş yaşantısı hep oluyor. Hep olacak. Hep artık o iş, bu iş, bu görev derken o hep olan bir şey artık bundan sonra hayatının sonuna kadar. Ama üniversite yılları bir daha geri gelmeyecek. Ben o döneme dönsem harıl harıl okumazdım. Bu birinci e, şeyim olurdu. Pişmanlığım oldu diyeyim size, öyle diyeyim. İkinci pişmanlığım da şu oldu. Dönsem yaparım.
O zamanlar Erasmus vardı. Böyle yurt dışında işte bir sene, yarım dönem okumalar çok popülerdi. Benim giden gelen arkadaşlarım da vardı. Ben e, yapmadım. Neden yapmadım? Çünkü haldır haldır oku Burak ve İstanbul'a hemen dön Burak kafasına kilitlenmiş olduğum için yapmadım. En büyük pişmanlıklarım bunlardır üniversitede.
Burak Bey, yüksek lisans yaparken de Erasmus yapılıyor, haberiniz olsun.
İş yerime bunu söylemeniz lazım. Bu konuşmayı yayınlıyorsak iş yerim bana izin verirse koşa koşa giderim hemen.
<laughs>
<laughs>
Pekala. Diğer sorumuza geçiyorum.
Tabii, memnuniyetle.
İş hayatına ilk defa adım atacak, özellikle pandemide iş arayacak kişiler istedikleri işlere girebilmeleri için mühendis ve teknoloji alanında hangi özelliklerini vurgulamaları daha iyi olur?
Öncelikle ne iş yapmak istiyorlar ona iyi karar vermeleri gerekiyor. Ee, benim birçok arkadaşım sevmedikleri meslekleri yapıyorlar şu an. Sadece iş buldukları için, orada iş buldukları için, mecbur kaldıkları için oluyor bazen sanırım bunlar da. Mühendis olan arkadaşım e, mühendislik yapmıyor, başka bir iş yapıyor. E, ben mühendis kökenliyim ama mühendislik yapmıyorum, başka bir iş yapıyorum. Aslında biraz şartlarla ilgili ama daha çok da e, kendinizin ne istediğini bilmek de önemli bence. Bana sorsanız şu an satış veya satışla bağlantılı işler dışında ne iş yaparsınız diye sorsanız herhalde size bir şey söyleyemem. Hele mühendislik, gıda mühendisliği okurken bile aklımda bir gıdım bile mühendislik yapmak yoktu benim. Çok eğlenerek okudum bu arada ama hep satış vardı. O yüzden bence arkadaşlarımızın ne iş yapmayı bilmeleri çok önemli. Ondan sonra da o hedefe yönelik iş başvurularına yapmaya gerekiyorlar ve ona yönelmeye gerekiyorlar. Ama biliyorum yani bunu söylemek kolay değil buradan böyle oturduğum yerden, hele ki şu pozisyondan. Ama e, çünkü başvuracak arkadaşlar, e, istedikleri işlere başvuracaklar, hayallerindeki işlere başvuracaklar. Ama olmayacak, e, yıkılacaklar, üzülecekler. Bir yerden sonra pes edecekler. Biliyorum bunları ve yani çok samimi konuşuyorum sizle. E, ama ben pes etmemelerini rica ederim onlardan. Direnme umutları, maddi manevi, psikolojileri ve e, paraları yeterliyse bu direnme sürecine direnip e, istedikleri bir işe girmelerini ve o işte e, kalmalarını tercih ederim. Ve başarının da öyle geleceğini düşünüyorum. Diğer türlü sadece mecburiyetten girdiğiniz işte sevmeyerek geçireceğiniz o her gün geçireceğiniz iş yerinde sekiz saatte sonunda başarı geleceğini düşünmüyorum. O yüzden e, mümkün kadar direnip istedikleri işe, hayallerindeki yapmakta mutlu olacakları işe girmeleri için biraz diren, direnmelerini rica ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederiz cevabınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bir diğer soruya geçelim. Eczacıbaşı tüketim ürünleri gibi büyük bir firmada çalışmak sizin için ne ifade ediyor?
Çok, çok güzel. Ee, ben fark etmişsinizdir belki konuşurken R'leri söyleyemiyorum. Ee, harfim çıkmıyor. Ha, o zaman iyi. Hissettirmemişim demek ki. Ee, ama Eczacıbaşı'nda çalışırken yaşadığım en büyük e, kelime diyeyim buna. Söyleyemiyorum, yine söyleyeceğim ama gurur. Gurur, tek kelimeyle gururdu benim için Eczacıbaşı'nda yaşamak. Bu on sene. Türkiye'de o kadar e, büyük bir toplumun içindesiniz ki hem şimdi bir yandan arkadaşlarım takip ediyorlardır. Multinational firmalar var. Çok uluslu firmalar var. Çok büyük firmalar var. Tüm ülkelerde boy göstermiş. Ee, Eczacıbaşı'nın ondan geri kalan hiçbir yanı olmazken aynı zamanda bir Türk firması olması ve bu kültürün, yani aslında sizin kültürünüzün bir parçası olması çok güzel. Ee, tekrar söylüyorum, gurur verici bir on seneydi benim için. Hala da öyle devam ediyor. Ee, buradaki dostluklar, buradaki arkadaşlıklar o kadar samimi ki rekabet ortamı o dostluk çerçevesinde geçiyor. Ve siz, sizi devamlı destekleyen, hani dolayı böyle acaba işte benim kötü düşünceler olurlar gibinden hiçbir yaşanmadığı aksine devamlı herkesin birbirini desteklediği bir kurum burası. Kurum diyeceğim bir aile burası. O yüzden e, böyle bir olarak aslında Eczacıbaşı'nı. Herkesin umarım e, böyle bir yerde e, çalışma imkanı olur. O yüzden e, yani umarım bizimle olursunuz bir gün veya bu, bu duyguları yaşarsınız. Ben şu an kelimelerim tam dönmeyebilir, tam anlatamayabilirim ama e, yaşadığınız zaman anlayacaksınız ki çok büyük bir mutluluk burada olmak.
Yani siz hislerinizi gayet güzel geçirdiniz bize. Yani şu an bizi izleyenler Eczacıbaşı'nda pozisyon arıyordur, size öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Çok memnun oluruz aramızda görmekten.
Ee, bir diğer sorumuza geçelim isterseniz.
Tabii.
Size kariyer yolculuğunuzda ilham olan bir rol modeliniz var mı? Paylaşabilir misiniz?
Aslında başta anlattım bunu. Babamdı benim rol modelim. Ee, dediğim gibi o çeşitli firmaya satış müdürlüğü yapıyordu. Ee, orayı çok detaylandırmadım zaman kısıtlı olduğu için ama e, benim müşterilere götürdüğümde ben aslında onun satış yaptığını bile anlamıyordum. Yani müşterilerle böyle o kadar güzel sohbet ediyorlardı ki sohbet ediyorlar. Öğle arasına geldiyse lahmacunlar geliyor, lahmacunlar yeniliyor. Arada da satış oluyordu böyle. Ondan alır mısın on adet daha, bundan alır mısın beş koli daha gibilerinden satış oluyordu. Ve babam bunu, babamın da böyle kişilik özelliğini çok beğenirim. Çok samimidir ve müşterilerine de onu geçirmiştir. O yüzden de satış görüşmeleri böyle pazarlıkla değil, daha çok arkadaş sohbetiyle geçen görüşmeler oluyordu. Aslında o yüzden bu işe de benim başlamam, e, bu işi sevmem e, deki en büyük etken ve rol modelim babamdır benim.
Teşekkür ederiz. İsterseniz son sorumuzu alalım.
Tabii.
Kendinize ait olumsuz olarak değerlendirdiğiniz bir yönünüz var mı?
Var tabii. Herkesin vardır eminim. Ee, ama benim olumsuz yönümden bir tanesi, e, bir, çok hızlı konuşuyorum ben. E, bu benim bence olumsuz bir yönüm. Hem R'leri söyleyemeyip hem onu hızlı konuştuğunuz zaman bir yerden sonra aslında karşı tarafa rap yapıyor gibi hissettiriyorsunuz. Yani karşıda rapçi varmış gibi. E, o yüzden bazı müşterilerim de mesela anlamakta zorluk çekerlerdi beni ilk dönemler özellikle. Sonra ben diksiyon kurslarına falan giderek onu biraz yavaşlatmaya çalıştım ama yani düşünün bu yavaşlamış hali konuşmamın. E, o yüzden olumsuz bulduğum yönlerden bir tanesi budur benim. İkinci yönüm nedir derseniz, e, aslında bu hem olumlu bulduğum hem olumsuz bulduğum bir özelliktir. Olumlu bulduğum yanı şu, e, ben çok dürüstümdür ve açık açık söylemeyi tercih ederim her şeyi. Müşterime karşı da öyle. Olumlu olumsuz ne varsa açıkça söylemeyi tercih ederim. Bu bazen olumsuz olarak patavatsız olarak algılanabilir veya bazen de negatif düşünceler olarak algılanabilir. E, ama ben doğruyu bildiğimi söylerim hep. E, o yüzden de ben bunu kendimce olumlu bulurum ama bu dışarıdan veya iş yaşantısında e, biraz daha olumsuz olarak algılanabilir bence. Kurumsal politiklik diyorum ben bazı konuşmalarda. Kendim buldum bu şeyi, tabiri, kurumsal politiklik. Belki öyle olmak gerekebilir bazı durumlarda. Ama bu benim yapmaya çalıştığım ama çok başarılı olamadığım bir alan şimdiye kadar.
Çok teşekkür ederiz Burak Bey. Renk kattınız bugün etkinliğimize.
Ben teşekkür ederim. Ne demek, çok eğlenceliydi.
Bizler için de öyle oldu. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere herkese.
Burak Bey'e değerli paylaşımlar için tekrar çok teşekkür ediyoruz.